Sende Saklı. Görünenin ötesi.
Herkese merhaba. Sende Saklı'nın 3. bölümü ile birlikteyiz. Bu bölümde ilişkilerimizin dinamiğini anlamaya, kendimize seviyor muyum yoksa bağlanıyor muyum sorusunu sormaya ve bu sorunun cevabını aramaya çalışacağız. Bazen bir ilişki içindeyken ya da geçmişimize dönüp baktığımızda ilişki içinde olduğumuz kişiye karşı duygularımızı sorgularız. Ben onu gerçekten seviyor muyum yoksa bu bir bağlanma mı? Bağlanmaktan kastettiğim şeyin kaygılı bağlanma olduğunu belirtmek isterim. Sevgi ile bağlanma arasındaki çizgi o kadar ince ki çoğu zaman farkında bile olmadan o çizgiyi geçiyoruz. Bu bölümde o çizgiye birlikte yakından bakalım istiyorum. Çünkü orada sizde saklı bir şeyler olabilir. Hepimiz duygusal olarak sevgiye ihtiyaç duyarız. Bu ihtiyaç bizi ilişki içinde olmaya ve bu ilişki için bazı şeyleri yapmaya, bazı şeylerden ise kaçınmaya yöneltir. Sevgi arayışı bizi istemediğimiz şeyler yapmaya yönelttiğinde orada durup bunun sevgi mi, bağlanma mı olduğuna bakmamız gerekir. Çünkü sevgi çoğu zaman bir eşlik etme halidir, bağlanma ise tutunma. Kaygılı bağlanan kişi sevilmek için çok çaba gösterir. Bağlandığı kişinin yanında olmak için kendinden ödün verir ve çoğu zaman bu fedakarlığa sevgi adını verir. Kaygılı bağlanan biri için sevmek aslında terk edilmemek için verilen görünmez bir mücadeledir. Bu kişi ilişkilerinde aşırı ilgi ister, başkalarını kontrol eder ve sevgiyi kaybetmekten korkar. Verilen tüm bu mücadeleye sevgi adını koysa da bunun temeli duyduğu yoğun ihtiyaç ve taşıdığı korkudur. Sevgi ve bağlanma arasındaki farkı biraz daha netleştirmek istiyorum. Öncelikle sevgi ne değildir ona bakalım. Sevgi birine tutunmak, onsuz yapamamak, sürekli ona yaramak değildir. Sevgi, karşılık bekleyerek yapılan fedakarlıklar zinciri de değildir. Sevgi, onsuz kendim olamıyorum düşüncesi hiç değildir. Peki o halde sevgi nedir? Sevgi, birey olmayı sürdürebilirken bir başkasına yer açabilmektir. Sevgi, yanında kendiniz olabildiğiniz, yargılanmadan, şekle sokulmadan var olabildiğiniz özgür bir alandır.
Sevginin ne olup olmadığını örnekler üzerinden de ele almak istiyorum. Bu örneklerle kişilerin ilişkide olduklarında hissettikleri duyguları daha net bir şekilde fark edeceğinizi düşünüyorum. Şu cümleler size tanıdık geliyor mu? Onun için bütün planlarımı iptal ediyorum. İşlerimi erteliyorum. Kendimi hep onun ihtiyaçlarına göre ayarlıyorum. Kişi sevdiği için her şeyi yapmalı. Sizce bu cümlelerde duyulan ses fedakarlığın mı yoksa vazgeçişin mi? Gerçek sevgi kendinden vazgeçmek değildir. Kendini koruyarak da sevebilir insan, birbirine zarar vermeden de dokunabilir. Şimdi de bir başka söze kulak verelim. Onunla birlikteyken uzun bir sessizlik olmuştu. Saatlerce konuşmadan oturmuştuk. Ama içimde bir huzur vardı. Sanki kelimelere gerek yoktu. Yanındayken içim sakindi. Onunla ilişkimde ne mesaj atmadığımda kaygılandım, ne de konuşmadığımızda sevgisiz hissettim. Çünkü biliyordum ki o yanımdaydı. Bu sözlerdeki sevgiyi eminim siz de duyuyorsunuzdur. Şimdi de bir başka cümleye bakalım. Telefon çalmadığında panik oluyorum. Göz teması kurmasa kötü bir şey mi oldu diye kaygılanıyorum. Mesaj attı mı diye sürekli telefonumu kontrol ediyorum. Aramayacak, benden bıkacak, beni terk edecek diye çok korkuyorum. Bu sözlerdeki ilişki dinamiğini görebiliyorsunuz değil mi? Ötekine bu kadar odaklı olmak, onu kontrol etmek, sürekli mesaj atmak, aranmayı beklemek. Sizce tüm bu olup bitenler sevginin yansıması mı, kaygının sonuçları mı? Birini aramaya, ona tutunmaya, hep yanında olmaya çalıştığımızda, onsuz eksik hissediyorum dediğimizde, belki de aradığımız ve istediğimiz şey o değil de onun bize hissettirdiği tamamlanmışlık duygusudur. Hissedilen duygular ve yapılan davranışlar bir ihtiyacı barındırır içinde. Bu ihtiyacı fark etmek önemli. Çünkü ihtiyaç fark edilmediğinde karşılanmamış olarak kalacak ve tatmin arayışı dolaylı yollarla gerçekleşecektir. Hakiki tatmin dolaylı olanla asıl olanı ayırabilmekle mümkün. Sevgi asıl olandır, bağlanma dolaylı olan. Sevgi çoğu zaman bir eşlik etme halidir, bağlanma ise bir tutunma. Sevgi ait olma ihtiyacından doğar, bağlanma ise korku, eksiklik ve yalnızlıktan.
Son olarak ilişkimizde hissettiğimiz şeyin sevgi mi, bağlanma mı olduğunu anlamak için kendimize şu soruları sorabiliriz. Onsuz hayatım nasıl olurdu? Bu ilişki beni büyütüyor mu yoksa tüketiyor mu? Onun yanında kendim olabiliyor muyum yoksa sürekli yeterli görünmeye mi çalışıyorum? Birlikteyken kendime yaklaşıyor muyum yoksa uzaklaşıyor mu? Bu ilişkide içim sakin ve sessiz mi yoksa gürültülü mü? Onu gerçekten tanıyor muyum yoksa onu tamamlanma hayalimle mi örtüştürüyorum? Özetle her ilişkide bir parçamız açığa çıkar. Bazıları bizi büyütür, bazıları ise tüketir. Bazılarıyla ilişkimizde güven duyarız, bazılarında ise kaybetme korkusu yaşarız. Bazılarının yanında olduğumuz gibiyizdir, bazılarının yanında diken üstünde. Hislerimizin rehberliğine güvenerek yol almalıyız. Çünkü ne olursa olsun içimizde bir yer hep bilir. Gerçekten sevdim mi yoksa sadece çok mu ihtiyacım vardı? Bu yayını dinledikten sonra belki sizde de bazı sorular uyanır. Yanıtı hemen bulmak zorunda değilsiniz. Ama o soruların izini sürmek sizi kendinize götürecektir. Çünkü bazen cevap sadece sende saklıdır. Görüşmek üzere.